Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın yeni yayınladığı teaser hakkında konuşuyor olacağız. Valorant'a yeni bir oyun modu geliyor ve çok tanıdık gelecek bir oyun modu. Ben teaser'ı izledim. Gelin birlikte bir daha izleyelim, bir yorumlayalım neler varmış, neler yokmuş. Bir haritası yeni gelen harita biliyorsunuz ki şu an hop on iki tane Brimstone Smoke geliyor. Bak sayalım abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki nerede? on iki de burada bir yerde. İç içe girdiği için. Devam edelim. Şu an koşuyorlar. Tak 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 koşuyor şu an. Suda koşuyor. Geldi. Zıpladı. Tekrar devam ediyor. Şu an smoke'ların içinde geziyor yani. Smoke'ların gerçek olduğunu göstermek için. Tak vuruyor. Yine tabii ki de Valorant'ın New Game Mode Replication yani kopya modu. Yani kopya modu değil aslında, siz bunu hepiniz biliyorsunuz ki LoL oynayanlar çok iyi bilir. LoL'den aşina olduğumuz hepimiz birimiz için bir oyun modu biliyorsunuz. beş tane renk alıp beş tane Blitzcrank alıp eğlendiğimiz deli gibi bir oyun modu. Smoke'ları on iki dememin sebebi şöyle düşünün. E, yani on bir tane atmışlar gördüm. Her karakterde yani her birim son karakterinde üç tane olduğu için öyle bir hesaplama yaptım ama hesaplar çarşıya uymadı, kusura bakmayın. Sıkıntı yok. Dediğim gibi gençler, böyle bir oyun modu Valorant'ın en yeni oyun modu Replication için hazırlanın çok yakında demişler. Hemen şöyle devam edelim. Bu tabii ki de gördüğünüz üzere saat altıda paylaşıldı. Ben tabii birazcık geç kaldım yine, kusura bakmayın. Valorant Leaks'in yine paylaştığı güzel bir şey var. Demiş ki burada Türkçe'ye çevirdim. İngilizcem yok biliyorsunuz. Yine teori olasılık. Her takımda her oyuncu ayrı temsil, aynı temsilci olacaktır. Yani beş Brimstone, beş Astra gibi, beş Raze, beş Breach gibi e, ya da beş ya şey de olabilir. Şu an böyle demişler ama e, belki beş Breach, beş Breach olabilir V S'si. Eğer böyle bir şey olursa artık Epilepsi hoş geldin. Olabilir. Burada da demiş ki yine e, burada yanlış çevirmiş ama e, LoL için hepimiz birimiz için modunun Valorant versiyonu karşımıza gelecek demişler. Herkes beş Viper ulti tarzında yazmış. Bakalım başka böyle güzel beş Breach var. <laughs> beş Breach olursa yani büyük ihtimalle kısıtlarlar. Hani şimdi şöyle bir bakacak olursak ben kendi mantığımı söyleyeyim. Burada on bir tane smoke var. Belki beş Brimstone smoke attı buraya. on bir tane var. Hani on tane dersek ikişer tane hakkı olduğunu düşünebiliriz. Ama üçer tane hakkı olursa tabii ki de on beş tane atmaları gerekiyor. Umarım böyle bir şey yoktur. Büyük ihtimalle karakterler kısıtlayacaklar zaten. Şöyle düşünün. Raze'lerin aynı anda ultisinin açıldığını düşünün. Ya da beş tane Raze'in bombasını düşünün. Böyle bir dengelemeler olacaktır illaki. Zaten biliyorsunuz ben bunların videosunu çekecektim. Size söylemiştim, söz vermiştim ama kusura bakmayın, buralar çok yoğun olduğundan dolayı çekemedim. Bu bir ölmedim videosudur. Bilginiz olsun. Videoyu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Böyle kısa bir video oldu. Hemen ben de çekeyim atayım diye söyledim. Herkes zaten eğer ki beş versus beşlerde görmek istediği karakterleri aşağılara yazsın. Neler mesela dersiniz abi bunu böyle yapsınlar ama böyle olmasın diyenler vardır illa. Onları da yazın. Şu an son kez bakıyorum. Bakalım başka bir şey paylaşmışlar mı? Hayır. Başka bir şey paylaşan yok. Şöyle ana sayfama gireyim. Evet, şu anda on beş Breach flashes. Evet. <laughs> Her turda on beş Breach flash'ı gelirse tarzında <laughs> böyle bir görüntü var. Harbiden bu şekilde olacak gibi duruyor. Burada beş altı Astra'nın olayı var. Biliyorsunuz beş Astra çekerse ederse falan bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Yani büyük ihtimalle bir dengelemesi ile olacak gençler. Merak etmeyin. Artık ben buradayım. Videolar gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.